Merhaba arkadaşlar. Bugün hayatınızdaki tüm finansal sorunlara son verecek bir projeyi öğreneceğiz. Bu projenin adı Core DeFi. Büyük liderler, adından da anlaşılacağı gibi Core DeFi, Bitcoin ve Ethereum formunda blok zincirine dayalı merkezi olmayan finans olarak işlev görecektir. Core Blockchain, bugün dünyadaki en gelişmiş birinci seviye blok zinciridir ve piyasada çok düşük arzla mevcuttur. Core Coin listelendiğinde, aynı anda 24 borsada listelenmiştir. Ayrıca YouTube, Facebook veya Google'dan bunun hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Core DeFi projesi hakkında konuşacağız. Şimdiye kadar piyasada gördüğümüz tüm projeler, ürün tabanı, ROI, token binary ve coinlerle ilgili diğer birçok proje. Tüm bu projeler bize her zaman zarardan başka bir şey vermedi. Ancak Core DeFi %100 merkezi olmayan, doğrulanmış, hesaplayıcı, akıllı sözleşmedir. Çok küçük paketler, düşük madencilik ücretleri ve sınırsız seviyelerle, size maksimum kar sağlayan otomatik bir çalışma ideolojisi üzerinde çalışır. Bu sistem %100 güvenilir ve hızlı çoğaltma işidir. Core DeFi, piyasada bugüne kadar hiçbir konseptin yapmadığı bir tarih yazacak. Core Coin oranının artması veya azalması, Core DeFi'nin akıllı kontratında Core DeFi kontratında hiçbir etki yaratmayacak. Her zaman artan düzende size görünecektir. Core DeFi projesinde nasıl gelir elde edeceğimizi bize bildirin. İlk gelir F50 geliri, ikincisi Magic geliri ve üçüncüsü Magic Booster geliridir. Core DeFi projesine kayıt tamamen ücretsizdir. Ve aktivasyon sadece 5 dolar veya daha fazlasıyla yapılabilir. Aktivasyondan sonra Core DeFi'de 3 tür gelir elde edeceksiniz. Şimdi gelirler hakkında bilgi verelim. İlk gelir 50 program geliri. F50 programının bazı benzersiz özellikleri var. Bunun gibi, otomatik modda sizin altınızda bir ekip olacak. Ne kadar çok doğrudan sponsor yaparsanız, otomatik modda sizin altınızda o kadar çok ekip oluşacak. Bu çalışma ideolojisiyle, çalışmadan bile çok iyi kazançlar elde edebilirsiniz. F50 programının kapanışı gün içinde olacak. Ve bunda rütbeye göre gelir elde edeceğiz. Şimdi F50 programında kazanmaya uygunluğu biliyoruz. Kimliğinize 5 dolar veya daha fazla yüklediyseniz, 15 gün içinde doğrudan işinizde 10 dolar vermeniz gerekir. Bunu yapmazsanız kimliğiniz çalışma dışı duruma geçer. Bunda, çalışmadan bile çok iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Ve çalışma dışı F50'nizin üst sınırı %0.5 olacaktır. Ayrıca, gelirinizin üst sınırı 25 sent olacaktır. Kimliğinize 5 dolar yüklediyseniz ve 15 gün içinde doğrudan işinizde 10 dolar yaparsanız, rütbeniz ortak olarak adlandırılır ve üst sınırınız %0,6 olur ve gelir üst sınırınız maksimum 30 sent olur. Kimliğinize 100 dolar yüklediyseniz ve doğrudan işinizde 200 dolar verirseniz, o zaman destekçi olarak adlandırılırsınız. Şimdi F50 üst sınırınız %0,75 olacaktır ve gelir üst sınırınız 2A kadar çıkacaktır. Eğer kendinize 500 dolar yükleyip 1000 dolarlık doğrudan iş yaparsanız, size yıldız denecek.
F50 sınırınız %1 olacak ve gelir sınırınız 10 dolar olacak. Ve bundan sonra kendinize 2500 dolar yükleyip 5000 dolarlık doğrudan iş yaparsanız size gümüş denecek. F50 sınırınız %1,25 olacak. Ve gelir sınırınız maksimum 100 dolar olacak. Ve kendinize 10.000 dolar yükleyip 20.000 dolarlık doğrudan iş yaparsanız size elmas denecek. Ve F50 sınırınız %1,5 olacak. Ve gelir sınırınız maksimum 200 dolar olacak. Ve kendinize 30.000 dolar yükleyip 60.000 dolarlık doğrudan iş yaparsanız size mavi elmas denecek ve F50 sınırınız %2 olacak. Bununla birlikte gelir sınırınız maksimum 300 dolar olacak. Ve kendinize 50.000 dolar yükleyip 1 0 0 0 0 0 dolarlık doğrudan iş yaparsanız size taç elmas denecek. F50 tavanınız %2,5 olacak. Ve gelir tavanınız maksimum 500 dolar olacak. Bu şekilde F50 gelirinin faydasından yararlanabileceksiniz. Şimdi Magic Income adı verilen ikinci gelirden bahsedeceğiz. Magic Income'un kapanışı haftalık olacak. Magic Income'da tüm doğrudan sponsorlarınız doğrudan iş bacaklarınız olacak. Tüm bu iş bacaklarının maksimum %10 faydasından sınırsız derinlik seviyesine kadar yararlanabileceksiniz. Bu iş bacaklarından en fazla işe sahip olan iş bacağı ilk bacağın olacak. Ve bu iş bacağından hiçbir fayda elde edemeyeceksiniz. İkinci en büyük bacaktan %2,3. Bacaktan %4,4. Bacaktan %6,5. Bacaktan %8 ve 6. ve üzeri tüm bacaklardan %10, sınırsız derinliğe kadar fayda elde edeceksiniz. Ayrıca Magic Income'da rütbeye göre haftalık olarak verilecek olan rütbeye göre bir tavan var. Bu da şu şekildedir. Ortak rütbe 30 dolar. Promoter rütbesi 100 dolar. Star rütbesi 300 dolar. Silver rütbesi 1000 dolar. Diamond rütbesi 2000 dolar. Blue Diamond 3000 dolar. Crown Diamond 5000 dolar. Şimdi Magic Booster Income adı verilen üçüncü geliri öğreneceğiz. Magic Booster Income'da rütbenize göre size gelecektir. Magic Booster Income'un faydası, elde ettiğiniz Magic Income'un maksimum %30'una kadardır.